Money line, I'ma run it every time. Give me mine, going up, need no decline. Money line, I'ma run it every time. Give me mine, going up, need no decline. Yeah, yeah, yeah. Why check cash oh yeah, and I need my ends. Yeah, yeah. Why check cash oh yeah, and I need my money line. Why check cash oh yeah, and I need my money line. Why check cash oh yeah, and I need my money line. Watch out for those who surround you, need no funny kind. You can't see what's on my brain, I live inside my mind. Out of space and out of sight.
Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa, waybee kanalına hoş geldiniz. Bugün Serenda ile beraber sizler için bomba bir video hazırladık. Arkamda gördüğünüz şu arabaya neler olacak veya biz bunu nasıl aldık, neler yapacağız? Çılgın bir proje geliyor. Hazır olun, hadi gelin videoya başlayalım.
Evet arkadaşlar, tamı tamına 2000 euroya aldım ben bu arabayı. İddialıyım. Almanya'nın en ucuz Nissan 350Z'si. Ya düşünün, bu verdiğim fiyata Türkiye'de Tofaş, Doğan anca alabilirsin değil mi Mustafa?
Aynen aynen, yani şu arabaya,
Araba Nissan 350Z 2004 model, biraz yaşlı ama 280 beygir. Ya düşünsene, 2000 euro 280 beygirlik bir araba.
yani şunun altında bir canavar yatıyor.
Evet.
2000 euroya, 2000 euroya arkadaşlar 280 beygir gücünde bir arabaya sahip oluyorsun Almanya'da.
Evet. <laughs> Aynen.
Ya tabii bunu nasıl sahip oluyorsun? Neden böyle? Bunu da tabii bahsedeceğiz şimdi.
Ya şimdi araba tabii ki masraflı. Yani kaportada birkaç boyanacak yerleri var. İç döşeme zaten o biçim. Yani gerçekten de bayağı bir ana sağlamış iç koltukların. Bir de evet, aynen.
Çok zevksiz yapmış değil mi işi bir de?
Ya motorda ufak tefek şeyler vardı. Ama şöyle söyleyeyim, yani biraz bir masrafla yine araba güzel bir duruma getirebilir yani.
Evet, yani bunu zaten arkadaşlar bu kafamıza yattı, hani arabaya baktığımızda dedik hani fiyatı bu kadar ama dedik ki ufak bir masrafla şu araba tekrardan hayata tutunabilir.
Evet.
<laughs> Şöyle.
Ya şimdi bir de şöyle bir şey var. Bu kanalımızda bir proje yapacağız. En önemlisi o. Bu projede beraber bir projemiz olsun bu. Bir kaportayı ayrı bir videoda yapacağız. Yani yapacağız dediğim, yani yaptırıp orada değişimleri göreceğiz. Bir iç döşemeyi değiştireceğiz. Derken yani hep beraber bu arabayı yine kız gibi duruma getireceğiz arkadaşlar.
Evet yani arkadaşlar, evet bir proje başlatıyoruz kanalımızda.
Amacımız o. Evet.
Hani dedik ki böyle bir şey yapalım. Sizlerle paylaşalım her anını şu arabanın.
Şu anki durumu bu, yani 2000 euroya bu şekilde alındı.
Evet.
Şu an belki sizin gözünüze tam çarpmıyor. Hani ulan güzel araba neyini yapacaksın daha bunda falan diyen olabilir sizden.
<laughs>
Ama bakmayın. Ama şu an için en bomba olan bir şeyse egzozu, yani egzoz sesi var.
Ya az sonra zaten bir sürüş de yapacağız.
Muhteşem arkadaşlar. Bir test sürüş yaparız.
Aynen. Önce dış taraftaki arabanın kaportasındaki eksik olan şeyleri bir anlatayım. Şimdi burada gördüğümüz, bak bir kamerayla git. Bak burada pas başlamış. Yani burası paslanmaya başlamış. Aynı pas burada da var. Şimdi bunlar hepsi giderilecek.
Evet.
Gelecek videomuzda hepsini giderilmiş durumda göreceksiniz.
Evet arkadaşlar, yani bir önce sonrası kesinlikle olacak.
Evet.
Şu an öncesini görüyorsunuz bu aracın.
Aynen.
Sizinle her anını paylaşmaya çalışacağız. İşte kaportadan başladık. Pas var etrafında arabanın.
Paslan.
Orada var.
Şimdi jantların rengi turuncu.
Devam edelim.
Bence hiç yakışmamış. Bu jantları rengini değiştireceğiz. Ama hangi rengin olduğunu söylemeyeceğim. O da sürpriz olsun.
O sürpriz olsun. Tamam, yani bu önceki sahibi şey bir, yani çok fazla şey değilmiş ya, standart gitmiş.
Çok hızlı ve öfkeli filmine bakmış bu adam. Kesin yani. Bundan eminim ben. Çok film bakmış. Ondan sonra arabayı boyamaya karar vermiş. Hata orada.
Arkadaşlar evet, yani yorumlara da yazın, belki sizin hoşunuza gidiyordur veya siz bu arabadan ne yapardınız? Hani şöyle bir arabanız var, 2000 euroya almışsınız.
Evet.
Kaç bin TL? 12.000 TL mi? Aşağı yukarı.
14.000 TL ediyor.
14.000 TL'ye geliyor. Siz ne hale sokardınız şu arabayı?
Şimdi
Merak ediyoruz, paylaşın. Devam edelim.
ön tampon normal sprey boyayla boyanmış.
Arkadaşlar bunu göstermek istiyorum şöyle.
Ona göre de
Hani bu gerçek boyası. Şu da tamponu. Adam bildiğin spreyi almış, sıkmış, elinle tampon boyamış şöyle.
yani
Hiç gitmiş mi bu araba, değil mi?
yok yani hiç yakışmamış. <laughs> Devam gidelim.
Devam edelim şöyle arkadaşlar.
Evet. Aynı pas burada da var. Hatta burası tam çürümüş. Geç bir.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bayağı bir şurada da aynı şekilde.
Yani
Bu hastalık mı acaba bu araçlarda?
evet.
Hani her arabanın bir hastalık, bilmiyorum.
Ya Almanya'da yağmur çok olduğundan maalesef böyle bir 15-20 sene sonra arabalar böyle paslanmaya başlıyor.
Evet. Anladım. Yani
Hepsi pas yüzünden.
evet, yani bakım yapmanız lazım. Gerçekten yapmadığınız zaman hava şartları Almanya'da çok yağmurlu olduğu için bu hale sokuyor arabayı.
Aynen maalesef. Maalesef.
Süper. Camlar siyah kalacak mı?
Siyah kalacak, evet.
Bırakacağız siyah, tamam.
Evet.
Arkadaşlar şurada seyirciler var. <laughs> YouTube videomu çekiyorsun diyorlar. Evet.
Ya dışta taraftan aslında pek fazla bir yapılacak başka bir yeri yok. Değişecek.
Evet, içine geçelim arabanın. Gelin arkadaşlar.
Evet.
İçini paylaşalım sizlerle. Araba şu an.
Ciao.
Arkadaşlar şöyle arabamızın içi. Önceki sahibi aynı konsepte devam etmiş.
Aynen. Adam turuncuyu seviyormuş nedense.
<laughs> Adam turuncu siyah.
<laughs> Sana turuncu çok yakışıyor diyor. <laughs> Bir tane Hande Yener'in şarkısı vardı.
Evet. Aynen.
Gerçi o kırmızıydı değil mi?
Evet. Ama yani şöyle içi de gerçekten pis abi ya. Hani adam bakmamış.
Evet.
Hani görünüyor mu lekeler falan siyah. Şöyle.
Ya bir de bu aracın aslında koltuk rengi kahverengi.
Evet.
Kahverengiyken bir kendisi yine aynen yok görünmüyor.
Ha, orijinali kahverengi görünüyor mu? Anladım.
Komple boyanmış çünkü.
Boyatmış.
Evet.
Evet. Koltuk yerini boyatmış.
Şimdi avantajımız kullanılmış internette koltuklar bulduk. Direksiyonu yeni bulduk. Yani iç döşemeyi de sizinle beraber değiştireceğiz.
Evet. Yani yepyeni iç döşeme gelecek bu aracımıza.
Evet.
Evet arkadaşlar, şöyle aracımızın içindeyiz. Size şöyle göstereyim. Şurası 2004 model aracımız. Gördüğünüz gibi burası bayağı yıpranmış. Hani boyası falan da gitmiş artık. Şöyle göstereyim yakından.
Ya bunlar hiçbir şey orijinal değil. Hepsini sonradan boyanmış bu turuncu yerleri.
Evet, yani işçiliği bayağı kötü bir işçilik işi olmuş ya burada.
Evet. Onlar zaten hepsi orijinal haline getireceğiz.
Direksiyon da yenilenecektir büyük ihtimalle.
Evet. Büyük direksiyonu da kullanılmış buldum internetten.
Evet.
O da yenilenecek.
Yani arkadaşlar dediğim gibi çok değişik bir proje olacak bu. Hani internetten kullanılmış ikinci el ama gayet temiz yeni alacağımız parçalardan arabayı yenileyeceğiz.
Evet. Evet.
Projenin sonuç amacı ne seri peki? Seren'de pekala.
Ya şimdi şöyle düşünün, bu araba sadece benim değil. Bu araba bizim.
Evet.
Kanalımızda amacımız böyle sevgiye muhtaç kalmış arabaları almak ve sizinle beraber bu arabaları yine güzel bir şekilde getirmek ve keyfini çıkarmak yani.
Evet. Aynen arkadaşlar, hatta şöyle bir şey de yapabiliriz. İleriki videolarda mesela bir anket yaparız. İşte siz gerçekten dahil olursunuz. Hani şu arabaya nasıl görmek istersiniz veya yapacağınız önerileri biz alıp ona göre parça alırız, ona göre takarız.
Evet.
Tamamen gerçekten kanaldan hepinizin dahil olduğu bir fikirden ortaya çıkan bir araç yaparız.
Evet.
Bence gayet süper olur öyle bir şey.
Evet.
Ve yani bir yandan özel olansa masraflarını da belirtip hani 2000 euro masraf yaptı şu an bu araç bize.
Evet.
Artı içine bir şeyler yapıldı, motor vesaire, ufak tefek teknik açıdan.
Evet.
Dış kaporta vesaire yapacağımız masrafları da belirtip bakalım sonuçta kaç para değerine gelecek bu araba.
Evet.
Ve belki de bilmiyorum satarız, nasıl bir para yapacağız onu göstermiş oluruz sizlere de. Genel olarak Almanya'da da araba piyasası böyle işliyor zaten.
Evet. Evet. Ya şimdi aynen.
Yani dünyada böyle işliyor. Alırsın, yaparsın, satarsın.
Ya şimdi tabii ki Arabanın karını alışverişte yaparsın, yani alırken yaparsın.
Aynen.
Şimdi amacımız arabayı belirli bir fiyata bitirmek ve ondan sonra bakalım kaça gidecek. <laughs>
Aynen, ben de merak ediyorum. Gerçekten bomba gibi bir şey olacak. Yani yer gök inledi ya. Bu nedir ya? Ya bomba bir sesi var.
Canavar, canavar.
Gerçekten çok merak ediyorum bu projenin tamamlandığında nasıl bir şey olacak. Bence sürüşe geçelim.
Bence de. Virajlı yollarda.
Evet, virajlı yollarda test ediyoruz. Beni kusacağım şimdi ya. <laughs> Abi bir arkaya vuruş şey yapı var adamın. Şuna bak, kamera arkaya gidiyor. Arkadaşlar yanaşıyorsunuz değil mi abi şu an?